Kanalımıza hoş geldiniz. En düşük altı yüz altmış bir T L yatacak, başvuru yapmayı unutmayın. Vatandaşlara her ay devlet katkısı. Milyonlarca kişi her ay devlet desteği sayesinde rahat bir nefes alabilecek. Vatandaşlara her ay devlet katkısı sağlanıyor. Bu katkılar sayesinde vatandaşların ceplerine en düşük altı yüz altmış bir T L ödeniyor. Sosyal hizmet yardımları, evde bakım ücretleri, engelli ve yaşlı aylıkları gibi pek çok farklı kalemde vatandaşlara ödeme desteği sağlanıyor. Böylelikle geliri olmayan vatandaşlar her ay devlet katkısı alarak rahat bir nefes alıyor. Memur maaşlarına yapılan zamla birlikte sosyal hizmet parası, evde bakım maaşı, engelli ve yaşlı aylıkları gibi ödemeler de zamlandı. Bu desteklerin arasında en düşüğü altı yüz altmış bir T L, yüzde kırk altmış dokuz engelli raporu bulunan kişilere ödenen maaş oldu. İşte devletten alabileceğiniz destekler. Devlet destekleri sayesinde vatandaşlara kolaylık sağlanmaya devam ediliyor. İhtiyaç sahibi vatandaşlara altı yüz altmış bir T L ile bin yedi yüz doksan yedi T L arasında destek sağlanıyor. Sosyal devlet kapsamında vatandaşlara her yıl binlerce lira ödeme yapılıyor. Bu ödemeler sayesinde ihtiyaçlarını giderebilen kişilerin öncelikli başvuru yapması gerekiyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, Temmuz ayı memur maaşlarında yapılan zam sonrası verilen sosyal desteklerde de yapılan artış miktarını açıklamış bulunuyor. iki bin yirmi bir Temmuz ayı ödeme döneminde yedi yüz yetmiş beş bin yaşlı, altı yüz kırk bin engelli olmak üzere toplam bir nokta dört milyonu aşkın vatandaşa aylık ödendiğini ifade eden Bakan Yanık, iki bin yirmi birde yapılan ödemelerin toplamda on üç milyar T L'ye ulaşmasını beklediklerini kaydetti. Yaşlı ve engelli aylıklarının memur maaşlarına yapılan zamla birlikte arttırıldığına işaret eden Bakan Yanık, yaşlı aylıklarının yedi yüz altmış üç nokta altmış yedi T L'den sekiz yüz yirmi sekiz nokta yirmi bir T L'ye, yüzde kırk altmış dokuz engelli raporu bulunanların aylıklarının altı yüz dokuz nokta altmış bir T L'den altı yüz altmış bir nokta on üç T L'ye, yüzde yetmiş ve üzeri engelli raporu olan vatandaşların aylıklarını da dokuz yüz on dört nokta kırk bir T L'den dokuz yüz doksan bir nokta altmış dokuz T L'ye yükseldiğini bildirdi. Bakıma muhtaç engelli yakınının bakımını üstlenen altı yüz otuz bin vatandaşa evde bakım yardımı yapıldığını aktaran Bakan Yanık, iki bin yirmi bir yılı Temmuz-Aralık dönemi için evde bakım yardımının aylık bir milyon altı yüz elli yedi nokta seksen altı T L'den bir milyon yedi yüz doksan yedi nokta doksan yedi T L'ye çıkarıldığını kaydetti. Bakan Yanık ayrıca ağır silikozis hastalarına verilen aylık desteğinin de bin altı yüz yetmiş yedi nokta kırk beş T L'den bin sekiz yüz on dokuz nokta yirmi iki T L'ye çıktığını belirtti. Bakan Yanık sosyal ve ekonomik destek set miktarlarına ilişkinde bilgi verdi. Çocukların öncelikle aile yanında desteklenmesi ilkesini esas aldıklarını vurgulayan Yanık, bu doğrultuda ihtiyaç sahibi ailelere çocukları için set hizmeti sunulduğunu ifade etti. Bakan Yanık set hizmetinde çocuk başına yapılan ortalama yardım miktarının bin yüz altmış bir T L'den bin iki yüz elli dokuz T L'ye yükseltildiğini bildirdi. Bakan Yanık Temmuz ayında set hizmetiyle çocuklar için yüz yetmiş nokta dokuz milyon T L'lik destek sağlandığını da belirtti. Bakım parası için gereken evraklar nelerdir? Bakım parasına başvurmak için aşağıdaki evrakları tamamlamanız gerekiyor. Bu evraklar nedir? Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğunuzu gösteren kimlik kartınızın bulunması şartı aranmaktadır. Bu nedenle yanınızda mutlaka kimlik belgeniz olması gerekiyor. İkinci olarak devlet hastanelerinin verebildiği engelli raporu evrakını tamamlamanız gerekmektedir. Bakıma muhtaç kişiye bakan kişi veya da kişilerin gelir ve mal beyanını gösteren belge ise üçüncü şarttır. Bakım parası yardımı alabilmek için belirtilen bu evrakların eksiksiz bir şekilde tamamlanması ve başvuru sırasında verilmesi gerekmektedir. altmış beş yaş aylığı başvurusu da nasıl yapılır? Aylık başvuruları kişinin ikametgahının bulunduğu ilçedeki Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na veya Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne yapılır. Başvuru yapan vatandaşa Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı tarafından başvuru alındı belgesi verilir. Başvurular en geç bir ay içinde sonuçlandırılır. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın w w w nokta aile ve çalışma nokta gov nokta tr adresinden, e, bu e, linki indirerek ayrıntılı bir şekilde yine ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. E, abone olup bildirim zilini açarsanız bu tip haberlerle an be an karşınızdayız. Hoşça kalın, saygılarımızla.